ETGamingTR'den herkese kucaklar dolusu selamlar. Ben Efekan ve bugün sizlerle yeni bir Skyblock serisine yeni demeyeyim, orta yeni bir Skyblock serisine başlayacağız. Öncelikle bir duyurum var. Neden öbür adadan vazgeçtim diyeceksiniz. Yorumlarda falan belirtilmedi ama benim okul arkadaşlarım ve normal Facebook üzerindeki arkadaşlarım, Skype vesaire, oradakiler dedi ki neden baştan başlamıyorsun? Baştan başlayacağım, güzel olur. Şimdi 3 çeşit Skyblock oynayacağız. 1. İlk videosu gelen ve YouTube'a yüklenen Skyblock. 2. OzoneCraft yani bu. Ve 3. Server'ın IP'sini unuttum. O. Onu kuralı kuralı oynayacağız. Ben her hafta kura çekip her hafta zaten en az bir Skyblock videosu artık gelecek. Hafta bile. Her hafta en az 3 belki 2, çünkü ben en az bir ay oldu video yükleyemeli. Bir ay demeyeyim ama bayağı bir oldu. İşte adamı tanıtayım. Çok bir şey yapmadım yine de öbür adaya göre. Sınırsız su. Bir tane tavuk. Chest, fırın, crafting. Ve bunlara çok erken başladım. Bir tane jungle sapling'le. Gördüğünüz gibi farmım çok küçük ve adanın başında size bir tane gold ore veriyorlar tam orada. İşte burası sapling yeri. Oraya tavukları koyacaktım ama bilmiyordum bebekken boğulduklarını ve aşağıda bir tane mob grinder yaptım. Başka hiçbir şey yapmadım. Oh shit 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 shit. Oh, yani daha büyük şeyler olacak. Allahu Ekber. Oy ne oluyor, nasıl lag? Allah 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 Allah. Öleceğim, öleceğim. Bu server'ı seviyorum. Şu yanını çok seviyorum. Ve canım az. Açım. Yemek harcamak istemiyorum. Eşittir. Aşağı atlama. Ve ölüm. Bu kadar basit. İlk önce bu server'ı tanıtayım. Her server, yani 3 farklı server var. O server'ı tanıttım. Bir tane daha server tanıtacağım. Bu server'ı da çok iyi incelemedim. Nether Shop'u var. Gidelim bakalım. Oyun başlarken size 100 dolar veriyor. Ve Nether Shop tahmin ettiğiniz gibi Nether itemları satıyor. Ve ben de ilk defa bu shop'a girmiş olacağım. Çünkü pek girmedim Nether Shop'a.
Evet, bakalım. Nether Shop. Obsidian 2000. Wow. Lava Bucket 1250. Wow. Mycel 2500. Ohara. Nether Brick. Ha, belki birazcık uygun ama çok değil yine. Ender Chest uygun. Bunların tabii ki de daha ucuzları satılıyordur da. Kurcalamayayım ben çok. Mama Cream, Ghast Tear, Brewing Stand. Nether'la ne alaka? Çok merak ettim. Neyse, onu da sağlayalım. Nether, o normal Nether var işte. Glowstone, Dust, oha, bunlar çok pahalı. Soul Sand yine çok pahalı. Nether Star bence uygun. Yani o çünkü Nether Star. Wither yani. Şimdi sırada normal shop'umuz. Bir dakika izin verin. Evet arkadaşlar, geri döndüm. İşte ihtiyaç molası. Ne diyeyim? <laughs> En son markete bakacaktık ve bakalım. Evet. Burada bir kere Nether'a gittiniz mi zenginsiniz demektir. Çünkü bir golden ingot 500 alınıp 500'e satılıyor yani. Mesela biz alalım bir tane. Satalım bir tane. Yani öyle. Ve kim yanıyor? Ha, gerizekalı yanıyor. Itemlarını alacağım. Tüh. Iron ingot 500. Bunlar sadece şeylerden düşüyor. Satılması yok. Oak sapling 2500 ve neden sapling bu kadar pahalı? Çünkü başta sadece bu sapling'ten veriliyor. Başka sand, cobble, cactus, vine satılış fiyatlarını da göstereyim. İşte bazıları yarısı mesela normalde satılmıyor şu serverda ama burada satılıyor. Vesaire, alış, satış. Aa, bunların alışı yok. Satışı ne kadar? Oo, yarısı hayatta satma. Bunlar daha beter. Dörtte biri. Emerald burada çok pahalı. Anvil uygun gibi. Bilmiyorum. Snowball. Snowball ben de çözemedim. Yani iyi mi kötü mü bilmiyorum.
Slime ball. Oha. Çok ucuza satılıyor. Burada da işte bu bloktan yapılan işte tanrıların kraliçesi diyor, yani şu sözde kafalarına göre şu bloktan yapılan tanrıların kralları diyorlar. Yine geri zekalılık. İşte diyor var olmayan ülkenin kralı bundan yapılan falan. Var olmayanın değil de başka dünyanın. İşte bu da lapis olan suyun şeyi. İşte şu yani. Öbürünü bulamadım ben, o ateşten olanı. Neyse, çok da önemli bir ayrıntı değil. Spawn'a gidelim. Spawn. Şimdi sırada ne var? Animal Shop. Burada da şimdi önceki Skyblock'ta normal çok pahalıydı. Burada da fiyatlar onun gibi ama burada yumurtalar başkaları şeylerinde hiç satılmıyor desem yeridir arkadaşlar. Ve burada işte Pig 1750. Ben bunu almam. Sadece yiyecek şey yani. Alacaksınız burada sheep alırsın çünkü yün ihtiyacı. Monster egg, cow tabii ki de çünkü deri. Chicken, chicken'ı mesela alabilirsin. Neden? Burada bundan yiyecek karşılayacağına bundan karşılarsın ve bundan tüy de çıkıyor aynı zamanda. Bu ne? Wolf. Buna gerek yok. Bu mushroom. Buna da gerek yok. Ocelot kendi isteğine bağlı. İşte bunu bayağı pahalı yapmışlar Villager'ı. Neyse. Şimdi Animal Shop'u da gösterdik. Son iki yer. PvP. İkisi de aynı. Burası dolu oldu mu öbür tarafa girme amaçlı iki tane yapmışlar. İşte bir örnek. Adamlar aşağıda. Biri kılıçlı. Ben yumrukla dalayım şuna. Tintin place neyse. Allah! Öldüm. <laughs> Dur ben de kılıçla gideceğim. Kılıç. Spawn. Ve video neden durmadan duruyor? Kime dalıyorsunuz lan siz? Abi vurma abi, abi vurma abi, abi vurma. Abi vurma abi, abi, abi vurma! Vurma!
Neyse, biz mob arenamıza bakıyorduk en son. Yani bakacaktık, bakıyorduk. Değil de. Videoya baktım, sesim çok kısık geliyordu ve biraz daha yüksek sesle konuşacağım. Neyse. Böyle iki stage'li yaptım. Oha. Ta oradan yolladı yani. Şöyle mob grinder çok güzel. Sadece skeletonları vurabiliyor. Zuhaha. Yani burada king benim. Hiçbiri değil. Stage 2 de orada. Ama neden hiç spawnlanmamış bilmiyorum. Büyük ihtimal bayağıdır girmediğim içindir. Ve burası neden açık? Ben en son bitirdim diye hatırlıyorum. Bu bölümde amacımız de niye spawn'a gittim? Amacımız ne? Tavuğu yumurtlatmak. Yani bu da kartopu gerektir. Suya bunu nasıl koyacağımı bilmiyorum. Ondan dolayı. Hadi bakalım, yumurtla. Suda da mantıken zaten zıplıyor böyle. Zıplıyormuş gibi bir şeyler oluyor. 1 2 1 2. Neden bir tane cobblestone yok? İlk defa burada tahtadan şey yapacağım. Tın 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 tın. Var ya seni ben üstüne zıplarım, ezerim, yumurtla lan, yumurtla. Gıcık. Bay bay. Karpuz. Kim karpuzu sevmez ki? Kim karpuzu sevmez ki yani şimdi yani şu an yani.
Description'da buranın IP'sini yazacağım. Benimle oynamak isteyen kişilere adam açıktır. Skype'tan ekleyebilirler ama Skype'ımı önce bulmaları lazım. <laughs> Ve artık Skyblock'ta hani şöyle bir düşünceye vardım. Cobblestone'la genişletirsiniz adınızı ama düşündüm ki hani kar daha hızlı kasılıyor ve karlardan blok da yapabiliyoruz. Ve neden kar blokları kullanmayayım? Değil mi? Ve cobblestone çok daha zor kasılıyor. Bakın gördüğünüz gibi sadece 1,5 kürek harcadım. Ve 1,5 kürekle bir kere 16 blok. Sonra ve mouse'um neden böyle oldu? 32 ve 48 ve ne kadar kısa bir sürede. Daha şuradan da şöyle iki tane gelir. Şunu da besleyelim. Neyse, aşağıyı bitirmeye. Bir kere ben böyle öldüm ya. 22 level'ım var. Hayır, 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 hayır. Oh, tamam abi, akşamleyin oraya gitmiyoruz hani. Blokların yarısıyla gideceğim. Dur bakayım. Blokların yarısıyla bir gideyim bakayım. Sen bir git skeleton, git. Düştü mü o? Oha, creeper. Allah. Abi yok ya, onu ben mecbur yani, mecbur. <laughs> Başka zaman. İşte can sıkıntılarının şeysi, yaptığı etkiler.
Neden bunu yaptığım hakkında en ufak bir fikrim yok. Bir şeyler oldu. Şimdi tavuğu yumurtlatalım. Yumurtla, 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 yumurtla. O niye orada kaldı geri zekalı? Ve kanalımız 500 abone olduğu an bir Minecraft çekilişi yapacağım. Ve 500 abone imkansız olduğu için çok beklersiniz. Ama 500 abone olduğu an Minecraft çekilişi. İster hediye kartı, ister e-mailini atar bana, kim kazandıysa artık. Ben de ona direkt hesabı açar veririm. Neyse. Aslında bu serverda pek bir amaç yok. Skyblock'u baştan oynamadığım sürece pek bir amaç yok aslında. Yani ben zaten çoğu şeyi yaptım amaç olarak. Burada bir de channel yes. Yanlış yazdım. Challenges. Ups. Şöyle mi? Nasıl line? Aha. Is visit. Burada shop'u alan çok kişi var. Ama bu server ne yandan seviyorum biliyor musunuz? Ölmesi çok zevkli oluyor bu serverda. Ölmesi çok zevkli oluyor. Ya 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 what the wow, what the wow, what the wow, what the wow. What the what the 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 the.
Biraz Spleef oynayalım. Left join. Burada bir dakika var. Şimdi burada da trade room var, böyle kapı yer, iron kapı yerine işte pistonla yapmışlar. Pistonla yapmışlar, bence böyle daha uygun ve daha demin video durdu. Hepinizden özür diliyorum. Her videoda illa durması mı gerekiyor böyle tam 10 dakika civarlarında? Çok sinir bir şey ya. Allah'ım. Geri zekalı ada bak ya. Hadi bir daha ölelim. Aa, bu arena farklıymış. Ne diyor? People. Bu arenaya ilk defa geliyorum. Bu ne ya? O ne ya öyle? <laughs> Statikle yapmışlar. Buradan nereye çıkıyor çok merak ettim. Ben de oradan yukarı çıkmaya çalışmıştım. <sighs> Oo. Neyse arkadaşlar, en azından OzoneCraft server'ın için bir tanıtım videosu gibi bir şey oldu. Bir dahaki videoda ben belirli amaçlar bulup onları yapacağım. İşte öyle. Ve hadi be. Bir dakika. Heh. Neyse, son bir kere daha kaktüs ölümüyle bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.